Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz yani bir şeylere bakacağız. Bir şey göstereceğim. Bakın şunu yapmayın. Bu değil mi? Bakın. Bakın. Bana da verir misin? Yeni başladım yazıyor. Ama abone oldun mu? Bu kişi çekilişte. Bu da. Tamam. Bu da çekilişte şu. Şu. Tamam yazdım. Buna da şey yaptım. Bu da gelecek. Hatta şimdiden başlayalım. Nerede? Eyo Meo. Eyo Meo. Tamam. Bekleyin. Hemen. Arkadaşlar. Eyo Meo. Sil, sil. Şu sil. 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 Eyo Meo. İstemiyorum, hayır. Ya. Eyo Meo. Ya arkadaşlar. Eyo Meo. Tamam. Ekle. Tamam. Şimdi büyük çarpımı. Tamam. Pardon. Yeni. Bakalım kim varmış. Sonra Eyo Meo. Aykut Elmas. Aykut Elmas diyelim. Abi olmuyor. Arkadaşlar hep böyle yapacağım galiba. Gerçi ben yazıp göstereceğim size. Evet arkadaşlar. O diğerleri ne olacak diyorsunuz. Onlar benim kuzenlerim. Yani ay onlar benim yan hesap. Arkadaşlarım, onlara veririm. Sıkıntı yok da. Şimdi başlatıyoruz. Hani o ya da arkadaşlar Los Bombonitos vereceğim. Verebileceğim sadece çünkü diğerlerini de diğer çekilişlerde veririm. Hemen bir tane basıyorum o zaman. Kime gelecek diye. Hazır mısınız? 1 2 3.
Evet arkadaşlar. Evet. Kazananımız şu. Nerede? Dur. Aha. Buna veriyorum. Arkadaşlar, bugünün kazananı bu oldu. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Abone olursan vereceğim. Roblox'ta ismini yaz. Lütfen buraya da. Hadi görüşürüz. Yılmaz Köse. Tebrik ederim. Yarın da bir çekilişimiz var. Ona da katılmayı unutmayın. Yarın saat 8'de yine şey yapacağım. 8'de yapacağım bu sefer gerçekten. Hadi hepinize bay bay.